Kuralar çekilecek. Heyecanla buradaki kardeşlerimiz de sonuca erişecek. Az konuşup çok iş yapmak lazım. Ee, o dönemde. Ben her şeyden önce değerli il müdürümüze, ziraat odalarımızın hem koordinatör hem değerli başkanına hem de buradaki mesai arkadaşlarıma teşekkür ederken basınımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten çiftçimize değer verildiği zaman, sahip çıkıldığı zaman neler yapacağını hep beraber görüyoruz ve bu heyecanı da hep beraber yaşıyoruz. Kayseri tabii ki bir sanayi ticaret şehri ama bunun yanında tarımda da kendisinden söz ettiren bir şehir olma yolunda gerek Tarım İl Müdürlüğümüzün gayretleriyle, bakanlığımızın gerekse belediyemizin destekleriyle bunu sürdürüyor. Sürdürmeye de inşallah devam edeceğimizi buradan paylaşmak istiyorum. Malumunuz bizim Kaymek kurs merkezimiz var. Burada tam yüz kırk bir alanda kurs veriyoruz. Bunlardan bir tanesi de arıcılıkla ilgili uygulama kursları. E, arıcılığı öğrettik, uygulattık ama bu defa uygulama için kovanları desteğini sağlamazsak bir anlamı olmaz dedik. Aynı zamanda profesyonel arıcılık yapanlara da desteklerimizi sürdürüyoruz. Bu alanı önemsiyoruz. Arılar, takdir edersiniz, doğada çok önemli fonksiyon üstlenen, bir bakıma hepimiz için de önem arz eden, hakiki balın kıymetini insanlara katkıyı da asla göz ardı edemeyiz. İşte bütün bu güzellikleri bir arada taşıyan bir anlayış içerisinde hobicileri, bu işlerle ilgilenen dostları desteklemek amacıyla çalışmalarını sürdürüyoruz. iki bin yirmi ikide dağıttık, iki bin yirmi üçte dağıttık, şimdi iki bin yirmi dörtte yine dağıtıyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi desteklerini sürdürmeye devam ediyor diyor. E, emeği geçenlere, ben ekibimize teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye'mizin özellikle bin tane arılı kovan desteği var. Tabii geçen de anlatmıştık. Büyükşehir Belediye'miz burada herkese de tekrar deklar etmek gerekiyor. Tarımsal destek olarak il müdürlüğümüze, bizim Tarım Orman Müdürlüğümüze beş sene içerisinde beş yüz milyon T L destekleme yapan tek büyük ve Büyükşehir Belediyesi. Bu konuda da hem başkanımıza hem de tüm yetkililere canı gönülden üreticilerimize teşekkür ediyoruz. Bugün dağıtılacak arılı kovanların da hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Memduh abimin bu güzel törenlerine hep gelmeyi seviyor. Niye? Daha diyor. Daha diyor yani veriyor. Verdiği için de böyle güzel törenler olsa her zaman olsa daha iyi diyoruz. Allah razı olsun başkanım. Nohut tohumunu aldık ektik. Aspir tohumunu aldık ektik. Mercimeği aldık ektik.
Bin tane kovanımız vardı. beş yüz kişiye verecektik. E, arılı kovanlar bunlar. Ama e, biz bunları yetinmedik. Dedik ki e, tamamına verelim. Yoğun bir katılım olunca dokuz yüz seksen tane e, belgeleri tamamlayan vatandaşlarımız var. Onların tamamına verecek.